Mutfak Sevgisi kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel vişne dolgulu limonlu kurabiye yapacağız. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle böyle e, yoğurma kaseme altı yemek kaşığı şeker aldım. Malzemeleri detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Şöyle iki limon kabuğu rendesi. Bunları da güzel bir şekilde koydum. Şimdi ilk önce şeker ve limon kabuğunu güzel bir şekilde böyle ovalayacağız. Bu e, limon aromasını böyle daha e, iyi bir şekilde vermesi için. Limon kabuğu ve şekeri güzel bir şekilde ovaladık. Aromasını güzel bir şekilde şekere verdi. Şimdi hemen burada iki adet yumurtam var. Onları şekerin üzerine döküyorum. Şöyle bu aşamada mikser kullanacağım. beş dakika kadar e, bunu çırpacağım. Yumurta ve şekeri beş dakika kadar güzel bir şekilde çırptım. Şimdi hemen yüz on beş gram tereyağı erittim. Oda ısısında ılınmasını bekledim. Hemen onu da kurabiye hamuruma ekliyorum. Ardından burada üç yemek kaşığı limon suyu, onu da ekliyorum. Şöyle bir çimdik dediğimiz tuz, onu da ekliyorum. Şurada da iki su bardağı dolusu un. Malzemeleri dediğim gibi yazacağım. Açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Şöyle yarım çay kaşığı da kabartma tozu. Şimdi bunları da hemen mikserin en düşük devrinde güzel bir şekilde çırpacağım. Şimdi kurabiye hamurumuzu güzel bir şekilde mikserle çırptım. Şöyle gördüğünüz gibi bu kıvam size cıvık gelmesin. Olması gereken kıvam bu. Eyvah cıvık oldu diye e, telaşa kapılmayın. Şimdi kurabiye hamurumuz tamam. Şimdi bunun e, bu kabımızın üzerine streç filmle güzel bir şekilde sarıp derin dondurucuda bu kurabiye hamurunu yaklaşık yarım saat kırk dakika arasında e, buzlukta, yani dondurucu kısmında bekleteceğiz kurabiye hamurunu. Şimdi hemen kurabiye hamurum artık hazır. Üzerine streçleyip buzluğa otuz beş kırk dakika arasında dinlendireceğim. Hamurumuz otuz beş dakika kadar e, buzluk kısmında dinlendi. Şimdi şöyle, bu aşamada hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü e, hafif dondu. E, hızlı şekil vermeniz gerekiyor. Yoksa elinize yapışır. Şöyle parçalar alıyorum. Pudra şekerini buluyorum. Hemen fırın tepsime alıyorum. Hepsine aynı işlemi uygulayacağım.
Kurabiyelerimizi güzel bir şekilde şekillendirdik. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı olur, bir dondurma kaşığı ile olur. Şöyle bir tahta kaşık kullanacağım. Şöyle ortalarını bu şekilde bastıracağım. Şimdi hemen açtığımız oyuklara da şöyle vişne marmelatı kullanıyorum ben. Kurabiyelerimizin iç dolgularını da koyduk. Şimdi hemen önceden ısıtılmış yüz seksen derece fanlı fırında on dakika kadar pişireceğiz. Fazla değil, on dakika fanlı yüz seksen derece fırına kurabiyelerimizi pişmeye gönderiyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi görüntü muhteşem. İnanılmaz güzel bir kurabiye tarifi. Bu aralar böyle hep kurabiyelerden gidiyoruz ama bunları gerçekten tarif defterinize kaydedin. Çok güzel kurabiye tarifleri. Benim sürekli yaptığım ve sipariş aldığım kurabiye tarifleri. Hemen şöyle bir tanesinin kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yumuşacık, soğudukça kendini daha çok çekiyor. O yüzden tamamen soğumasını bekleyin. İnanılmaz lezzetli bir kurabiyedir. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup kısacık da olsa videomun altına bir yorum düşüp ve videomu beğenirseniz kanalımın büyümesi için beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel videoda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.